2024'te yeni yıl kararlarımı gerçekleştirmek istiyorum diyorsanız Salus tam size göre. Salus ile online terapi alabilir, diyetisyen ve fizyoterapistlerle görüşebilirsiniz. Kendinizi daha iyi tanıma, sağlıklı beslenme, spora başlama gibi hedefleriniz varsa Salus uygulamasını indirin. Kararlıyım 10 koduyla %10 indirimden faydalanabilirsiniz. Üstelik Salus'u arkadaşlarınıza hediye de edebilirsiniz.
Büyüyünce ne olacaksın sorusunu senelerdir duymamış olabilirsiniz. AGESA bu soruyu size tekrar soruyor ve bireysel emeklilik sistemi ile geleceğiniz için bugünden bir adım atmaya davet ediyor. AGESA Hayat ve Emeklilik, keşkeler yerine iyikiler çoğalsın diye var.
Merhaba, ben Ali Yağız Baltacı. Bilgisel'in yeni bölümünde Türkiye'nin en sansasyonel siyasetçilerinden Besim Tibuk'un hikayesine odaklandık. Hazırsanız başlayalım.
Fiili tedbir alacaksınız. Biz iktidar olsak ne yaparız? Açık söyleyeyim. Harp okulunu Ankara'dan çıkarırım. Her ihtiraslı subayın altında yürüyecek bilmem ne, yok öyle şey. Çankırı'ya, Eskişehir'e yollarım. Oraya başka bir üniversite getiririm. Muhafız alayını kaldıracağız. Bunu program olarak söylüyorum. Muhafız alay kalkacaktır. Her darbede önce kendi cumhurbaşkanlığını darbecilere teslim eden muhafız alayını ben tarihten silerim.
Türkiye'de İslamcı kitlelerin 1990'larda Necmettin Erbakan'dan sonra en beğendiği siyasetçinin otelleri ve kumarhaneleri olan, dinle de uzaktan yakından ilgisi olmayan seküler bir politikacı olduğunu biliyor muydunuz? Peki Türkiye'deki Kürtlerin taleplerini 1990'larda en çok duyuran siyasetçinin Rize'nin Fındıklı ilçesinde doğmuş Laz kökenli bir siyasetçi olduğunu? İşte bu politikacının ismi Besim Tibuk. Günümüzde genç liberallerin ulu atamız Hazreti Besim Tibuk şeklinde mizahi bir dille yücelttikleri, kısa video kesitleri ve öfkeli ses tonuyla sosyal medyada popülerleşen Tibuk, bu ilgiyi siyasi desteğe çevirmeyi hiçbir zaman başaramadı. Kurucusu olduğu Liberal Demokrat Parti ise aldığı bindelik dilimli oylarla asla halkta arzu ettiği karşılığı bulamadı. Oysa Tibuk'un hikayesinin derinliği bu kadar yüzeysel değil.
Namı diğer asabı bozuk liberal, belki de siyasi tarihimizin en özgün politik figürlerinden birisiydi. Pek de alışkın olmadığımız bir şekilde günün sonunda halka kızıp ülkeyi terk etmiş bir siyasetçi o. Gerisinde kırık dökük bir parti ve öfkeli konuşmalar bırakarak gitti Besim Tibuk. Bizlere de hikayesini anlatmak kaldı. Aslına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti bilhassa ekonomi alanında liberal siyasetçilerle erken tanışmıştı. Atatürk'ün takdirine mazhar olan Bayar'dan, Serbest Fırka'nın kurucu lideri Fethi Okyar'a, Demokrat Parti'nin kurucusu Menderes'ten 60'lı yıllara damgasını vuran Demirel'e, ANAP'ın lideri Özal'dan 2000'li yılların başından beri ülkeyi yöneten Erdoğan'a kadar kısmi olarak da olsa liberal diye nitelendirilebilecek politikalar benimseyen siyasetçiler hep halkın teveccühünü kazandı. Gelin görün ki bu kelimeyi korkmadan bağırarak ifade eden ve dahi partisinin ismine layık gören yegane kişi Besim Tibuk'tan başkası değildi.
Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de.
90'larda Türkiye'nin gündeminde iki kilit madde vardı. Laiklik ve güvenlik. Devlet bu iki konuda amansız ve pervasız politikalar izlerken bu konularda tehdit unsuru olduğunu düşündüğü hareketlere karşı oldukça sert tedbirler almaktan da çekinmiyordu. Dolayısıyla PKK terör örgütüne yakın olduğu değerlendirilen pro-Kürt partilerin ve laiklik konusunda tehdit olduğu düşünülen Erbakan çizgisindeki partilerin temsilcileri seslerini dahi çıkartamazken, bu alanlarda devletin resmi görüşlerinin dışında konuşabilen tek kişi oydu.
Biz o çocukları, o ihtiraslı subayları biz kendi paramızla yetiştirdik. Askeri liselerde o milletin parasıyla yetişti. Üniformasını da millet verdi. Silahını da millet verdi. Sen memleketi kurtaracağım diye bu silahla gel, idareye el koy. Böyle bir şeye göz yumulup yağ çekenlerin hepsi alçak.
Besim Tibuk müesses nizam için büyük bir tehlike teşkil etmiyordu. Zira ne Kürttü ne de İslamcı. İslamcıların da Kürtçülerin de Tibuk kadar rahat konuşabilen temsilcileri olmadığı için hepsi büyük bir hayranlıkla kendisini dinliyor ama elbette oylarını vermiyorlardı. Laiklik uygulamaları, askeri vesayet, 27 Mayıs, erken Cumhuriyet dönemi, İnönü, ulusal devlet eleştirileri, devletin o dönemde dokunulmaz saydığı ne varsa hepsini bu asabı bozuk liberal dillendiriyordu.
Kimsenin ağzına alamadığı bu sözleri dikine dikine konuşarak yüksek perdeden söylüyordu Besim Tibuk. Kardak Kayalıkları krizi sırasında hem Türkiye'de hem de Yunanistan'da savaş tamtamları çalınıyordu. Milliyetçi rüzgarlar herkesi büyülemişken o yine ezber bozdu. Ben hem Türkiye'ye hem Yunanistan'a birer kayalık hediye edeceğim. Hiçbir işe yaramayan iki tane taş için savaşmayın diyordu. Şimdi Besim Tibuk'un sıra dışı siyaset macerasına kısa bir ara veriyoruz. Geri döndüğümüzde bu özgün siyasetçinin başına gelenleri anlatmayı sürdüreceğiz.
Salus, uzmanların yanında size özel kişiselleştirilmiş bir içerik planını da ücretsiz olarak sunuyor. Meditasyonlar, nefes ve farkındalık çalışmaları çeşitli egzersizlerle her zaman yaşamınıza dokunuyor. Sonuçları uzmanlarla değerlendirilen düzenli check-up'larla gelişiminizi, değişiminizi takip ediyor. Salus yolculuğunuza hemen başlamak ve kendi en iyinizi yaratmak için Salus uygulamasını indirin. Kararlıyım 10 koduyla %10 indirimli kullanın.
AGESA bireysel emeklilik sisteminin %30 devlet katkısı ve fon getirisi imkanlarıyla gelecekte keşke yerine iyi ki demek için bugünden bir adım atın. Üstelik fonlar hakkında bilgi sahibi olmasanız bile fon danışmanlığı hizmetleriyle birikiminiz emin ellerde büyür. AGESA Hayat ve Emeklilik, keşkeler yerine iyi kiler çoğalsın diye var.
Besim Tibuk televizyon konuşmaları, gazete röportajları, basın toplantıları ve konferanslarda söyledikleriyle mutlaka kendinden bahsettirmeyi başarıyordu. Patrikhanenin ekümenik sıfatı olmasını, Türkiye'nin hayrına olacağını savunuyordu. Türkiye'nin bölünme tehdidi olmadığını, Kürtler ayrılırsa kendileri için daha kötü olacağını ama çok istiyorlarsa referandum yapılabileceğini söyleyerek Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin yolunu tutmuştu. Çiller için halkı aptal yerine koyuyor dediğinde, Ecevit için dış politikadan anlamaz, kuru solcu slogan atar diye konuştuğunda her iki isim de başbakandı. Askerlerin en kudretli yıllarında televizyonlarda Genelkurmay Başkanı kim ki diye çıkışlar yapmaktan çekinmiyordu. Besim Tibuk katıksız bir liberaldi. Kendisine göre Türkiye'nin önünü tıkayan devletçi politikalardı. Çare ise hür teşebbüsün istisnasız her alanda büyümesiydi. Devlet bürokrasisi için kullandığı şu ifadeler günümüzde dahi en çok paylaşılan kısa kesitler arasında yer almakta.
Türkiye'nin bir tek problemi Ankara'dır. Onu söyleyeyim. Ankara Allah'ın belası bir yerdir. Yani Türk halkının başına bela bir yer Ankara'dır. Ankara'yı bir yere satsak toptan yollasak böyle uzaya falan yollasak bütün Ankara'yı.
Okuduğu bir şiir sonrası hapis cezasına çarptırılan dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hapse girmeden önce ziyaret etmiş, o günlerde herkesin umacı görmüş gibi kaçtığı Erdoğan'a açıktan destek vermişti.
Efendim, çok sevdiğimiz değerli belediye başkanımızı bir ziyaret etmek istedik. Son mahkeme kararından sonra bu ziyaretimiz demokrasi ve hukuk devleti adına yapılmaktadır.
Kurucusu olduğu Liberal Demokrat Parti ile girdiği 1999 seçimlerinde 127 bin oy almıştı. Besim Tibuk'un asabı oy alamadıkça daha çok bozuluyordu.
Son seçimlerde 130 bin oy aldınız. Hiç moraliniz bozulmadı mı?
Evet. <laughs> Benim ne moralim bozulacak? Halkımızın morali bozulsun. <laughs> Çok komikti.
Peki.
Besim Bey'i beğenerek takip eden, gizli hayranlık besleyen halk kitleleri kendisine hiçbir zaman oy verme teşebbüsüne girişmedi. Zira Kürtlerin de İslamcıların da kendi partileri zaten vardı. İdeolojik açıdan pür liberal bir entelijansiyanın da halkta karşılığı yoktu. 2002 seçimlerinde LDP 89 bin oy alıp hiçbir varlık gösteremeyince fena sinirlendi. Tabiri caizse sizinle mi uğraşacağım diyerek siyasetten çekildi. Türkiye'yi terk etti. Otellerinin ve kumarhanelerinin olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşti. Kıbrıs yıllarında henüz çiçeği burnunda iktidar AK Parti'ye açıktan destek veriyor, özellikle 2002-2009 arası izlenilen liberal politikaları ve askeri vesayete karşı verdikleri çabayı takdir ettiğini söylüyordu. 2011 sonrası Erdoğan ve AK Parti'de otoriterleşme eğilimleri başladığında ise iktidarı eleştirmekten geri durmamış, en sonunda İslamcıdan demokrat olmayacağını anladım diyecek noktaya gelmişti. Kıbrıs'ta kendi kanalında yaptığı bir konuşmada Türkiye'deki iktidarı sert şekilde eleştirince 90'larda kelle koltukta savunduğu Erdoğan'ın gazabına uğradı. Kanalı uydudan çıkarıldı. Besim Tibuk'un savunduğu AK Parti gitmiş, yerine otoriter bir yönetim gelmişti.
Besim Tibuk bugün 80 yaşına merdiven dayadı. Halen Kıbrıs'ta yaşamaya devam ediyor. Bugünlerde Ali Babacan'ın kurduğu Deva Partisi'ni beğendiğini ifade ediyor. Bununla beraber Türkiye'ye ilişkin pek fazla bir umudunun kalmadığını söylemekten de çekinmiyor. Kurucusu olduğu Liberal Demokrat Parti ise halen siyasi yolculuğunu sürdürüyor. Twitter'ın siyasete dahil olmasıyla daha geniş kitlelerce tanınmayı başaran LDP, birçok kişiye sempatik gözükse de oy alamama konusundaki istikrarını halen sürdürmeye devam ediyor. Besim Tibuk bu popülaritesini 1990'lı yıllarda herkesin dut yemiş bülbüle döndüğü devlet organları ve gücü karşısında kimsenin hayal edemeyeceği sözleri söylemesine borçlu. Besim Bey, sansasyonel çıkışları ve lafını hiç esirgemeyen tarzıyla genç liberallerin gözünde bir idol olmayı halen sürdürüyor.
Sana kaç defa diyorlar, yazıyorlar, eleştiriyorlar. Hazreti Besim Tibuk'un konuşmasını kesme. <laughs> Tamam mı?
Bak Hazreti lafı iyi oldu ha, oturdu.
Ama o onun şeyi, bana da
İtibarına da arttı.
Salus sayesinde tek bir uygulama ile ihtiyacınıza uygun psikolog, diyetisyen ve fizyoterapistlerle görüşebilir, sağlığınızı destekleyecek yeni yıl kararlarınızı daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. Salus uygulamasını indirin ve kararlıyım 10 koduyla Salus'u %10 indirimli kullanın. Ayrıca Salus'u tüm sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Onların kararlarını sürdürmelerine, hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olacak uzman görüşmeleri hediye etmek için Salus'u hemen indirin.
Büyüyünce ne olacaksın sorusunu sormak için hiçbir zaman geç değil. AGESA BES ile emeklilikte de yapılacak çok şey var. %30 devlet katkısı ve fon getirileri ile birikiminiz artarken size sadece gelecekte iyi ki demek kalır.